Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizler için kat kat kabaran yumuşacık dokusuyla tahinli ve cevizli kek tarifim var. Buyurun tarifimizin yapılışına geçelim. Uygun bir karıştırma kabına iki adet yumurtamı alıyorum. bir su bardağı toz şekerimi ekliyorum. Ve şekerle yumurta köpürene kadar çırpacağım. Kullandığım yumurtanın boyutu X large boyutunda arkadaşlar. Eğer yumurtanız küçükse üç yumurta da yapabilirsiniz. Gayet güzel köpürdü. Şimdi diğer malzemeleri ekleyelim. bir su bardağından iki parmak eksik sütüm. bir su bardağından yine iki parmak eksik tahinimi alıyorum. Yarım su bardağı da sıvı yağımı ekleyerek homojen bir hale gelene kadar karıştıracağım. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Klasik su bardağı. Gayet güzel çırpıldı. Şimdi ununu ekliyorum. Ununu dikkatli koyalım. Çok katı bir kıvamda olmayacak. Kıvamını göstereceğim zaten size. Akışkan kek kıvamında. iki yemek kaşığı nişastamı da ekliyorum unumun üzerine. Nişasta keklerimize yumuşak bir doku veriyor. Ben genel olarak e, keklerde nişastayı kullanıyorum. Buğday veya mısır fark etmez. Siz hangisini kullanırsanız. Kontrollü bir şekilde un eklememi de yapıyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilini de ekliyorum unumun üzerine. Yüksek kademede çırpmayalım kabartma tozunu ekledikten sonra kekimizi söndürmeyelim. Elimizde yavaş yavaş karışana kadar çırpıyorum. Evet arkadaşlar, kıvamını görüyorsunuz. Çok küçük küçültmedim cevizleri. Bir çay bardağı cevizimi de ekledim. Yine onu da karışıma söndürmeden ekliyorum, çırpıyorum.
Kekim hazır. Borcama yağlı kağıt sermiştim. Oraya aktardım. Siz isterseniz kek kalıbı da kullanabilirsiniz. Ama ben borcam tercih ettim. Üzerine yarım çay bardağı iri çekilmiş cevizimi ekliyorum. Gerçekten çok muhteşem, nefis bir tat oluyor. Sünger gibi bir kıvamı var. O tahin, ceviz birbirine çok yakışıyor. Çok ağır bir kek de değil arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Çok büyük kalan cevizleri bir kaşık yardımıyla karışıma ekliyorum. Tepsimin altına vuruyorum. Göze, gözenek gözenek kalmasın diye. Üstüne iki üç yemek kaşığı kadar susamımı ekliyorum. Bu üstüne eklediklerim yerken ağzınıza çıtır çıtır geliyor. Çok hoş oluyor. Şimdi yüz yetmiş beş derece orta ayar fanlı fırında kekimi pişmeye gönderiyorum. Kekim fırından çıktı, nar gibi kızardı. Bakar mısınız, gerçekten çok güzel kabarmış. Şimdi dilimleyerek servis edeceğim. Siz istediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Dediğim gibi kek kalıbı da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok pratik, çok lezzetli. Klasik keklerin dışında tahinli, cevizli, susamlı kekimiz. İftar sofralarınıza da çok yakışır denemek isterseniz. Bakın cevizler nasıl gözüküyor. Kat kat kabarmış. Gerçekten nefis oldular. Hemen sizlere kıvamını da göstereyim. Bakın yumuşacık. Dediğim gibi cevizler, susamlar yerken ağzınıza geliyor. Tahin çok hoş bir aroma veriyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Altı da gayet güzel pişti. Tam kıvamında oldu. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve o güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi sabırsızlıkla bekliyor olacağım. Elimden geldiğince hepsine dönüş yapıyorum. Hepinize hayırlı günler.